Son Dakika Haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti yedinci Olağan Kongresi'nde yaptığı açıklamada, vatandaşlarımızdan evlerindeki dövizi, ekonomiye kazandırmalarını istiyorum, dedi. Son birkaç gündür, piyasalardaki dalgalanmalar, Türkiye ekonomisinin temellerini, gerçek dinamiklerini ve potansiyelini kesinlikle yansıtmıyor. Ekonomideki reform programımızın, politikalarını ve takvimini ilan ettik. Vakit, daha çok çalışma, üretme ve hedeflerimize yürüme vaktidir. Vatandaşlarımdan evlerindeki döviz ve altını, çeşitli finans araçlarına yatırarak ekonomi ve üretime kazandırmalarını istiyorum. Ülkemize yatırım yapan uluslararası yatırımcılara, Türkiye'nin gücüne ve potansiyeline güvenmeleri çağrısında bulunuyorum. Dinamik iktisadi yapımız, mali disiplinimiz, serbest piyasa ekonomisine bağlılığımızla, şoklara dayanıklı olduğumuzu defalarca ispatladık. Önümüzdeki dönem Türk ekonomisini yatırım, üretim, istihdam ve ihracat temelinde büyüterek, çok daha iyi yerlere geleceğiz. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için, kanalımıza abone olmayı unutmayın.